Bizi en çok düşündüren şey ev sahibi olmak. Ev sahibi nasıl olacağız? Ne yapacağız? Bankalarla görüştük. Yüksek faiz, aşırı yüksek faiz oranı ürküttü bize. Cidden karamsarlık içindeydik. Sosyal medyada bir araştırma yapalım dedik. Katılımla karşılaştık. Tapuyu aldık.
<laughs> Evet.
Gerçekmiş ve mutluyuz.
<laughs>
Özet bu.
Aynen.
Bir bizimle çok ilgilendi.
Çok çok. İlk evimiz bu arada.
İlk evimiz.
Evet. Umarım herkesin olur. Ya düşünsenize kendi evim diyorsunuz artık ha. Hani kira derdi yok, ev sahibiyle ilgili bir sorun yok.
İnsanın ev sahibi olması kendine güven verir.
Ay evet, çok özgüvenli olduk.
O güveni aldık biz.
Evet, evet.
Katılıma ilk başladığımızda sözleşme yapıldı zaten. Sözleşmede ne rakam belirtilmişse aynı rakama sadık kalındı.
Aynen.
Katılım evin farkı buydu herhalde ve ben de o güveni gördüm katılımda. Herkese tavsiye ediyorum. Katılım evinde sıfır faizle ödeme yaptık.
Sıfır faiz.
Bu çok önemli bir artı. Başta inanmıyordum. Sıfır faizle kim para verir? Meğerse katılım ev veriyormuş. Ben de onu buldum. Beraber çalışacağız. Bundan sonra da katılım ev beni bırakırsa ben onu bırakmayacağım. Bu evden sonra iki çocuğum var. Onlara da ev almayı düşünüyorum burada.
Evet. Hatta araç için bile başladım.
Şu an araç içinde başvurumuzu yaptık. Araç içinde taksitlerimiz devam ediyor. Girdi.
Aslında gün olayı gibi bir şey. Bizim girdiğimiz gün olayı var ya, onun gibi bir şey ya. Bu ay sende sıra, bu ay ben, diğer ay bende.
Evet. Çeyrek altın günü.
Onun gibi. Bizim günlerimiz vardır çünkü bayanlarla güzel.
Evet.
Ha yani memnunuz. <laughs>
Buradaki katılım evin en büyük artısı şu, en hoşuma giden artısı bu. Buradaki insanların güler yüzlülüğü, yardımseverliği çok önemli. Çok hoşuma gitti çünkü böyle bir zamanda ihtiyacımız var buna.
Evet.
Güler yüze ihtiyacımız var. Bunu da katılım evde gördüğüm için ayrıyeten teşekkür ediyorum.